Varoluşunun büyük gobleninde bir kıvılcım vardır. Ateşten değil ama ruhtan bir kıvılcım. Bu kıvılcım motivasyondur, bizi ileriye iten, tutkularımızı ateşleyen ve arayışlarımızı körükleyen bir güçtür. Bu hepimizin içinde yanan bir ateştir, tutuşturulmayı bekler, bir kararlılık ve azim alevine dönüşmek için patlamayı bekler. Bu kıvılcım genellikle gizli olup, şüphe, korku ve rehavetin altında gizlenir. Onu yok saymak, varlığını dikkate almamak belki kolaydır, ancak o oradadır, sessiz ve sabırlı bir şekilde beklenmektedir. Soru, içsel kıvılcımınızın var olup olmadığı değil, bu kıvılcımı nasıl ateşleyip, sizi harekete geçirerek, sınırlarınızı nasıl aşacağınıza izin vereceğinizdir. Sorun, içindeki ateşi ve alevleri canlandırmak, hedeflere doğru yönlendirmektir. Her kalpte potansiyel bir davul, her ruhta hırsın bir alevi vardır. Bir kıvılcım bulup, bunu alevlendirmeniz yeterlidir. O ateşi körükleyin. İçinizdeki cehennemi kucaklayın. Motivasyon alevinde gerçek potansiyelimizi keşfederiz. Motivasyonun gücü sınırları zorlama, engelleri aşma, imkansızı başarma, olduğumuzdan daha fazlası olma, olmamız gereken kişi haline gelme gücüdür. İçindeki ateş seni bekliyor. Onu tutuştur, alevlendir, tükenmeni sağlasın. Bu sizin zamanınız, alevinizdir. Bu motivasyon sizindir, sönmesine izin vermeyin. Alevlendirin. Cehennemi yakın. Aşın sınırlarınızı. Keşfedin gerçek potansiyelinizi. Bu, motivasyonun ve içsel gücünüzün gücüdür.